Selamlar arkadaşlar, herkese merhaba. Size Steam hesabınızı nasıl güvenle saklayacağınızı göstereceğim. Ama ondan önce dolandırma vakalarına bence bir bakalım. Şu şekilde genelde dolandırma oluyor. Size bir link yolluyorlar. Mesela 5 dolar gifts veya 5 dolar verilecektir size bu linke tıklarsanız vesaire. Steam dolarla para dağıtıyor vesaire. Bunun gibi bir ton şey. Ya da CSGO skinidir, odur budur, bunun gibi şeyler. Peki yanlış bir link olduğunu nasıl anlayabiliriz? Bakın doğru bir linkse de tıklamayın bu arada. Kesinlikle doğruluğundan emin olun. Emin değilseniz asla tıklamayın. Öncelikle nasıl anlayabiliriz bunu size anlatayım. Steam Community bilmem ne bilmem ne adında genelde linkler oluyor. Steam ya, STEAM ya. E ile A'nın yerini değiştiriyorlar. Community'ya bir M'yi ayrı yazıyorlar, Community. Sonuna Y'yi koymuyorlar. Bunun gibi daha farklı bir ton bir ton şey yapıyorlar. Yani bu yüzden hiçbir şekilde hiçbir linke tıklamayın. O linke giriyorsunuz, hesabınızı vesaire giriyorsunuz. Discord linki olur, o olur, bu olur. Bunlardan dolayı hesabınız çalınabilir. Çünkü oraya her şeyinizi giriyorsunuz. İkinci yol olarak şu şekilde. Yurt dışından size para vereceğini söylüyor. Neymiş efendim, yurt dışında oyunlar pahalıymış. Evet, bu arada dediği doğru. Yurt dışında gerçekten oyunlar pahalı Türkiye'ye yine kıyasla, Türkiye'ye nispeten tabii ki. Önceden geçerli, şu an geçerli mi bilmiyorum. Diyor ki bana diyor şu itemi alsanız veya şu oyunu alsanız bana kartınızın şunu şunu <laughs> kartın arkasında yazan numaraları istiyor, CVV'yi istiyor, son kullanım tarihini istiyor. Hani IBAN ne oldu ona? Neymiş efendim, oradan para atacakmış, öyle yapacakmış, böyle olacak, yapacakmış arkadaşlar, çok belli değil mi? Bunun bir kandırmacı olduğu. Şu şekilde size söyleyeyim. Bunlar belli şeyler yani, para kazanacağız diye lütfen böyle şeylere girmeyin ya. Çünkü size bir vaatte bulunuyorlar. 1 TL ver, sana 5 TL vereyim. E o zaman git kendi ülkende al oyunu. Bu kadar basit. Bir de başkalarına hesabınızı veriyorsunuz. Onlara güvenip öyle yapıyorsunuz, böyle yapıyorsunuz veya arkadaşınız oluyor, gidiyor CSGO'ya giriyor, hile açıyor ve VAC ban yiyorsunuz. Haberiniz olsun. Böyle durumlarda lütfen karşılaşmamak için hesabınızı kimseye vermiyorsunuz. Bu kadar basit bir yolu var bunlardan kurtulmanın da. Hesabınızın şifresini, ismini, nickini, e-postasını hiçbir şekilde kimseyle paylaşmayın. Peki bunlara karşı hesabımı nasıl güvene alabilirim? Öncelikle Steam'in 2ad koruması var. Mesela diyelim siz Steam isminizi giriyorsunuz ve sizden şifrenizi istiyor. Şifrenizi girdikten sonra otomatik olarak biliyorsunuz ki hesaba giriş yapıyor normal şartlarda. Eğer 2AD'yi açarsanız şu şekilde oluyor. Hem 14 günlük bekleme süreniz gidiyor. Tabi ilk önce bir pardon bir hafta mıydı? 2 hafta mıydı? Hem o kadar bekleme süresinden kurtuluyorsunuz ama tabii ki bunu aktifleştirdikten sonra 2 hafta hiçbir şekilde trade yapamıyorsunuz veya pazardan item alıp satamıyor musunuz? Öyle bir şey oluyor ya. Yani burası kesin. 14 günlük bir ban yiyeceksiniz ne yazık ki pazar banı. Bunun dışında şu şekil. 2AD bu arada şuna yarıyor. Siz şifrenizi, e-postanızı girdikten veya isminizi girdikten sonra size Steam uygulamasından bir tane mesaj geliyor. Yani telefonunuza Steam uygulaması indirmeniz gerekiyor. Oraya bir mesaj geliyor. 6 haneli kodu. Bu numarik tuşlarla hem de normal tuşlarla, harflerle bir size şey veriyor. Onaylıyor musunuz, onaylamıyor musunuz, o şekil bu şekil. Daha bir ton şeyi var bunun. QR kodda okutmadır onun gibi şeyler. Yani hiçbir şekilde hesabınıza giriş yapamıyorlar. İkinci olarak tabii ki hiçbir linke tıklamıyorsunuz. Hiçbir linke tıklama.
Kesinlikle yani ben bile atsam, annen de atsa, baban da atsa bu her şey için geçerli. Hiçbir linke tıklamayın arkadaşlar. Üçüncü ise kimseye güvenme. Bedava fare peynir kapanında olur. Öyle miydi? Dur. Bedava peynir fare kapanında. Daha tam şimdi oldu. Heh. O şekil bir şey işte. Kimseye bu yüzden güvenmiyorsunuz. Hiçbir şekilde de kimseye kale almıyorsunuz. Bakın size linki ben de atmış olabilirim. Ben size para vereceğimi söylüyor olabilirim. Ben niye size para vereyim ya durduk yere? Çekiliş yapmadıktan sonra tabii çekiliş yapsam da yine güvenmeyin bu arada. Yani çünkü ben doğru mu değil mi bunu kesinlikle bakıyorum, söylüyorum, telkin ediyorum size böyle böyle yapacağım, böyle yapacağım diye. Kesinlikle hile kullanmayın. Çünkü Steam'de bu yasaktır. Yani bunun yasak olduğu altı çizile çizile söyleniyor. Zaten Steam tüm sitelerle bağlantısını kesti diye biliyorum. Yani Steam dışı bir uygulamaya veya Steam'in şey yapmadığı bir uygulamaya gidiyorsunuz. Lütfen dikkatli olun diyor. Bakın Steam dışı yerlere giderken dikkatli olun arkadaşlar. Ve bazı siteler var. Oralarda oynamanız için Steam hesabınızı bağlamanız gerekiyor. Orada bir şeyler yapmak için mesela bir oyun veya bir öğe almak için Steam hesabınızı bağlamanız gerekiyor. Kesinlikle öyle sitelerden uzak durun, bağlamayın. Yani güvenilirliğinden emin olun arkadaşlar. Bir güvenilirlik şeyi var yani her şeyin. Ona bakın. Evet arkadaşlar, bu videonun da bu kadardı. Beğenip abone olup like atıp bildirimleri de açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Esenlikle kalın. Ama ondan önce katılan dostlarımıza bence bir teşekkür edelim. Öncelikle bize katıldıkları için Peep, Tflorcy, MRX, QXX, Umut Özer, Mustafa Güney Yılmaz, Mr. Nomad Guy, Hector Forklips. Hepsinin kesine bereket, hepsine müteşekkirim.